Evet arkadaşlar, Matematiksel Yardım kanalına matematiği sevdiren Alper Hoca'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü ünitemizle ilgili L G S tarzında yeni nesil sorular çözüyoruz. Hocam bu soruların linkini bizle paylaşır mısınız diyenler oluyor. Arkadaşlar Kerim Hoca e, diyerek Google'dan aratarak bulabilirsiniz. Orada bu soruların tamamı yer almaktadır. Yanlış hatırlamıyorsam şu an kırk üç tane soru var ve ilk onunun soru çözümünü yapacağım arkadaşlar sizle birlikte. Ee, eğer ki bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi ilk onluk kısmı çözeceğiz şimdi. Ee, on bir, on iki, yirmi, otuz ve kırk üçe kadar olacak şekilde ayarlamamı istiyorsanız lütfen abone olmayı ve beğenileri atmayı unutmayın. Daha sekiz yüze çok yaklaştık ama olamadık arkadaşlar. sekiz yüze de çok yaklaştık. Eğer ki şu an beni, e, buraya kadar dinlediysen bir aboneliğine talibim. Abone olduysan, beğenini de attıysan hemen ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. sekizinci sınıflar içinde L G S çok yaklaştı. Bunun da farkındayız. Adım adım L G S serimiz de var. Onun ilk ikisini paylaştık. Üçüncüsü de gelecek. Dediğim gibi abonelikler içeriklerin devamının gelmesi için çok önemli arkadaşlar. Ve evet, başlayalım ilk sorumuza, güzel bir şekilde girişimizi yaptık. Şimdi demiş ki aşağıda yükseklikleri aynı eş çekmecelerden ve farklı yükseklikteki kapaklardan oluşan iki dolap verilmiştir diyor. Değil mi? Tamam. Bu dolapların kapakları sökülerek yerine yukarıdaki verilen eş çekmeceler diyor. Arkadaşlar şimdi bunlar öncelikle eş çekmece ise hepsi x olmaz mı? Mesela birine x dersem. O zaman bunlar da x olur. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Ve bana soruda bir şey demiş. Ne demiş? Eş çekmecelerin yanı sıra yükseklikleri de aynı demiş. He, o zaman ben bunu bir kullanayım. Yükseklikleri aynıysa burada kaç tane x saydım ben? beş tane değil mi? Bir de yukarıdan yüz seksenim var. O zaman yüz seksen artı beş x dediğim ifade yandakinin yüksekliğine eşit olmayacak mı? Çünkü eş diyor. Burada üç x'im var. Bir de iki yüz onum var. O zaman burası da üç x artı iki yüz on olacak. Bu hıp hızlı bir şekilde bunu zaten çözebiliriz. Bunu buraya yolluyorduk. iki x oluyordu. Bu taraf yüz sekseni de aynı şekilde şuraya yolluyorduk. Burada da otuz kalıyordu. iki x otuz ise dedik. X'imiz neymiş? on beşmiş. O zaman bunların hepsini şöyle göstereyim. on beş, on beş, on beş ve on beş. Bana diyor ki bir dolap en çok kaç çekmeceli olabilir diyor. O zaman en çok kaç çekmeceli olabileceğini bulmam için ne yapacağım? Şu yüz sekseni çekmecelere ayırabileceğimi düşüneceğim değil mi? Şöyle çekmecelere ayıracağım. Bir tane çekmecemde on beş ise ben buraya kaç tane yerleştirebileceğimi bulmak için ne yaparım sizin de dediğiniz gibi yüz sekseni on beşe bölerim. Buradan böldüğümde de ne geliyor arkadaşlar? Direkt on iki geliyor değil mi? O zaman on iki tane burada var. Şurada da kaç tane var? beş tane var. on iki, beş daha on yedi oluyor. Gayet güzeldi. Ben beğendiğim bir soru açıkçası. E, tatlı bir soru diyebiliriz. Devam ediyorum. İkinci soruyla birlikteyiz.
Şimdi aşağıdaki görselde yüz kişilik bir sinema salonundaki bilet fiyatları verilmiştir. Bu sinema salonundaki bir film gösterimi sırasında on sekiz koltuğun boş olduğu ve indirimli bilet alan izleyici sayısının tam bilet alan izleyici sayısından üç katından iki fazlaymış. O zaman şimdi tam bilet yazıyorum, bir de indirimli bilet yazıyorum. Doğru mudur? Doğrudur. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Tam biletin yanına yazayım yine. on iki T L olduğunu biliyorum. Bu indirimli biletin de on T L olduğunu biliyorum. Bana şurada bir bilgi vermiş. on sekiz tane koltuğum boşmuş. O zaman benim satılan biletim o zaman seksen iki değil mi? yüzden on eksi on sekiz yaparsak. Ve bize bir bilgi daha var. Tam bilet alan izleyici sayısının üç katından iki fazlaymış indirimli. O zaman ben tam bilete x dersem burası üç katından iki fazlaysa üç x artı iki olmaz mı? Olur. Ve buradan bir yorum daha yapmamız gerekiyor aslında. Şurası bizim satılan biletlerim sayısıydı ya. seksen iki eşit olmaz mı? Olur. O zaman x dört x iki de yol, karşıya yollarsam direkt hızlı bir şekilde dört x seksen oluyor. O zaman x'imiz ne oldu? yirmi oldu. O zaman benim tam bilet alan kişi sayım yirmiymiş. Ee, indirimli bilet alan kişi sayım da neymiş o zaman arkadaşlar? Ee, buradan altmış iki oluyor, doğru mu? Topladığınızda zaten seksen ikiyi veriyor. Güzel. Şimdi gelelim son kısma. Son kısımda ne yapacağım? Ödeyeceği toplam ücreti soruyor. yirmi tanesi on iki liraydı. O zaman yirmi çarpı on iki artı. Burada da altmış iki kişi var ve tanesi on liraydı. altmış iki çarpı on dersem. Buradan ne olur arkadaşlar? Eşittir. iki yüz kırk artı altı yüz yirmiden kaç T L geliyor burası? sıfır, altı dersem sekiz yüz altmış geliyor ve cevabım ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Hız kesmeden devam ediyorum. Üçüncü soruyla birlikteyiz. Dediğim gibi Milli Eğitim'in çok e, yakın sorular bunlar. Yani Milli Eğitim'de çıkabilecek sorular. Ona göre pür dikkat dinlemeye devam edelim. Aboneliklerde lütfen unutmayalım. Bir türlü sekiz yüz olamadık arkadaşlar. Adım adım sekiz yüze çok yaklaşıyoruz. Bu videoyu çekerken yedi yüz kırk beştik. Bakalım sekiz yüze yaklaşabileceğiz mi? Yanda iç içe geçirilmiş, üstü açık dokuz tane küpten oluşan bir oyuncak görseli verilmiştir. Bu oyuncaktaki her küpün kenar uzunluğu içinde bulunduğu küpün kenar uzunluğundan bir santimetre daha kısaymış. Değil mi? Evet. En küçük küpün kenar uzunluğu en küçük, pardon, en büyük küpün kenar uzunluğu en küçük küpün kenar uzunluğunun iki katıymış. O zaman mesela bir tanesini x dersem, bak şuradan başladığını düşün. Şu bir tane, şu bir santim kısa ya, o zaman burası ne olacak? X artı bir olacak. Değil mi? Devam ettiğimde x artı iki olacak. Nereye kadar gidecek arkadaşlar bu? Nereye kadar? X artı dokuza kadar değil. Tamam, dokuz tane küp de. Mesela birinci küpe x artı bir demedik. O yüzden bir eksiği kadar olacak. X artı sekize kadar uzanıp gidecek. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Hemen yorumlamamızı yaptık zaten, değil mi? Şurada bizim en yüks-, büyük küpün kenar uzunluğu en küçük küpün, e, küpün kenar uzunluğunun iki katıydı. En büyük bu, en küçük bu. O zaman iki, x'in iki katı x artı sekize eşit olmaz mı arkadaşlar? Olur. E buradan ne yapacağım?
Şöyle bir daha düzeltelim. Pardon, şöyle. Bak diyor ki en büyük kenar, şurayı düzelttim. En büyük küpün kenar uzunluğu x artı sekizdi ya. En küçük küpün kenar uzunluğunun iki katı diyor. O zaman burası da iki x olur. sekizi burada bırakırsam, x'i karşıya yollarsam x bizim için ne oluyor arkadaşlar? sekiz oluyor. Yani hocam neyi bulduk biz? Birincisi sekizmiş, tamam, bir kenarı. Diğerinin dokuz, diğerinin on. Böyle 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 devam ettiğinde en sonuncu on altıya kadar geliyormuş ve bunların boyunu soruyor. O zaman şuraya yazdığım benim şu değerlerin toplamı bana sonucu verecekmiş. Topladığımızda zaten direkt ne geleceğini görüyoruz arkadaşlar. Tek tek toplasanız da göreceksiniz. yüz sekiz geldiğini görüyorum. Yani cevabım Ceyhan olacak buradan. Güzel bir soruydu. Hemen devam ediyorum. Pardon, üçten beşe geçmeyeceğiz. dörde geçeceğiz. Heh, şöyle. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Süper. Heh, harika oldu. Elif'in doğum günü için Eda, Beren ve Yaren. Yazıyorum bak. Eda, Beren ve Yaren. Her biri eşit ücretler ödeyecek şekilde ortak bir hediye almaya karar veriyorlar. Hediye olarak bir kitapçıdan da fiyatları aynı olan on adet kitap diyor. Şöyle çizelim burayı. Fiyatları aynı olan on adet kitap diyor. Arkadaşlar on adedi gördüğüm için tamamen size bağlı. Yani direkt x de diyebilirsiniz, uğraştırır ama. Yani mesela on x diyeceğim ben. Çünkü on adet diyor ya. on x'i dedim ben buraya. Ve ne dedi bana? Eşit ücret dediği için hepsi on x ödeyecek. Tamam, o zaman toplam otuz x'lik şey alacaklar. Fiyat olarak değil mi? otuz x'e kaç tane kitap alıyorlar? on kitap yazıyorum bak adım adım. Güzel bir soru. Bunu iyi dinleyin lütfen, yıldızlıyorum. on, e, otuz x on kitapsa bir kitap ne kadar olur arkadaşlar? Buradan bu yorumu yapalım hemen. ona böldüm. Burayı da ona böleceğim. üç x, bir kitap üç x'miş. Süper. Devamında Yaren'in üzerinde para olmadığından kitaplardan diyor. Bak kitaplardan şöyle hangi rengi alayım? Yeşil alayım mı? Kitaplardan dördünün ücretini, dört tane kitap o zaman buranın dört katından on iki x olmaz mı? Eda dört tane alıyormuş. on iki x. Altısının ücretini de Beren ödüyor. O zaman altı kitap burayı altı ile çarparsam burayı da altı ile çarparım. on sekiz x alıyor. Çünkü Yaren'in cebinde para yok. He, bak bu ne kadar fazla aldı? Artı sekiz. Bu ne kadar fazla aldı? Artı iki. Buralar bizim için çok kıymetli bak. Bunlar fazladan kitap alıyor şu an. Bunlar fazladan kitap aldıktan sonra Yaren Eda'ya kaç Türk lirası borcu ödemiştir diyor ve bir bilgimiz daha var. Arkadaşlarına toplam yüz T L borçlanıyor. Şimdi buradan iki x, buradan sekiz x, toplam on x e, diyeceğim kısım bizim borçlandığımız kısım. on x'imiz ne kadarmış? yüz T L'ymiş. Bak borç e, yorum yapıyoruz buradan. Burayı ona böldüğümde x için o zaman on T L kıyasını yapabilirim. Benim ne kadar borcum vardı Eda'ya? Eda burasıydı. iki x borcum vardı. O zaman burası iki katına çıktıysa son olarak burası da iki katına çıkar diyorum. Burası iki katına çıktığı için de yirmi T L borçlanır oluyor. yirmi hocam nasıl söylediniz yirmi? yirmi T L borçlanıyor. Anlaştık mı? Süper sorular. Gerçekten ben beğendim. Ee, o yüzden siz de dikkatli dinleyin ve dikkatli olarak çözün. Dediğim gibi o dediğim siteden, Kerim Hoca'nın sitesinden Gidip devamına da bakabilirsiniz. İçeriklerin devamı için de mutlaka abonelik ve beğeniler çok önemli arkadaşlar. Siz beğeni e, diyorsunuz ki mesela şu an bu videoyu izlerken aman kim beğenecek, başkaları beğensin diyorsunuz ya. Arkadaşlar siz beğenirseniz keşfete düşüyor. Keşfete düşmek demek daha çok kişiye ulaşmak demek. Daha çok kişiye ulaşırsak daha çok içerik gelir demek. O yüzden bunlar zincirleme bir şekilde ilerliyor. Lütfen e, bunları dikkate alalım. Güzel. Devam edelim şimdi. Şuradan hemen bir özelliğini kullanmak istiyorum. Neredeydi? Ha, şuradaydı. Bak şimdi arkadaşlar. Ben bunu yan tarafına çizmek istiyorum. Kırmızıyı. Tamam mı? Şöyle. Sizleri daha iyi gösterebilmek için. Aynı şekilde bir de bu siyah çizeceğim. Hocam siyah turuncu ile çizdim. Şeyi onunla çizdim. Bir garip oldu ama sıkıntı yok. Tamam. Şimdi tekrardan kapatalım şunu. Arkadaşlar benim şimdi uzunlukları eşit iki tane plastik çubuk verilmiştir diyor değil mi? Bunların şöyle tam eşit olmadı ama eşit olduğunu düşünün. Kırmızıyı ben ne yapmışım? iki santimetrelik parça kesmişim. Bak şurayı kesiyorum ben. Tamam mı? Şuradan iki santimetreyi kestim. Şunun üstünde göstermem sıkıntıydı, o yüzden böyle yaptım. Ve üç eşit parçaya bölmüşüm. O zaman şöyle üç eşit parçaya bölelim. Bak kafanızda canlansın. Bunların hepsi eşit, tamam mı? Şuralar. Buralar eşit. Süper. Şimdi buralarda eşit olduğuna göre o zaman x'ti. Tamamına x diyorum çünkü bilmiyorum. Tamam mı? Şu ikisi birbirine eşit. X santimetre bu olsun. Bu da x santimetre olsun. O zaman şu kırmızıyla boyadığım kısım. Şunun iki santimini çıkartırsam geriye x eksi iki kalır. Ve bunlar üç eşit parçaydı ya, o zaman bir tane kırmızıya boyadığım kısım x eksi iki bölü üç oldu. Süper. Buraya kadar problem yoksa geri kalanı da çok güzel anlarız diye düşünüyorum. Şimdi ikincisinden de ne yapmış arkadaşlar? Yine bir ucundan üç santimetre kesmiş bu sefer. Bak üç santimetre biraz daha fazla kes-, kesmişiz. O zaman üç santimetre kestikten sonra dört eşit parçaya mı ayırmışız bu sefer? Şu olmadı. dört eşit parçaya ayırmışım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bak bunlar da eşit. Tamam mı? Siz anlayın diye böyle görselleştiriyorum çünkü daha kalıcı oluyor. dört eşit parçaya ayırıyorum. Yine bir parçasını bulmak istiyorum. Çünkü aşağıda hep bir parça üzerinden yorumlar yapmışım. Bunu dört parçadan x eksi üç oldu bu sefer değil mi? Çünkü bak üç santimetre kestik. Burada iki santimetre. X eksi üç bölü dört oldu. Tamam, bitti aslında. Yani benim için kritik olanlar bir burasıydı, bir de burasıydı. Şimdi gelelim bu kısmımıza. Burada ne diyor bize arkadaşlar? Ee, çevresini mi soruyor? Tamam. Başka bize bir şey demiş mi? Boyları arasında üçer santimetre fark olan kırmızı ve siyah diyor. O zaman kırmızı ve siyah arasında boyları arasında farklar varmış değil mi? O zaman ben mesela x eksi iki bölü üçten kaç santim diyor? üç santim diyor ya. Eksi üç dersem x eksi üç bölü dört diğerini mi elde etmem gerekiyormuş? O zaman bu bilgiyi de kullanalım. Bunu dört ile mi genişletelim? Hatta direkt on iki ile genişletelim. Şöyle on iki ile genişletelim. Bunu dört ile genişletelim. Bunu da üç ile genişletelim. Sonra ne oldu arkadaşlar? dört x eksi sekiz. Değil mi?
Bölü on iki. Eksi otuz altı bölü on iki. Yanlış yapmadık değil mi buraya kadar? Buradan da üç x eksi dokuz bölü on iki oldu. Buradan dört x eksi kırk dört değil mi? Eşittir üç x eksi dokuz oluyor. Bunu buraya yollarsam x olur. Bunu da buraya yollarsam otuz beş olur. X dediğim ifade otuz beşmiş. O zaman x otuz beş ise ben şunun bir parçasını bulabilirim. otuz beşten iki çıktı. otuz üç. otuz üçü üçe böldüm. on bir oldu. Devam ediyorum. Yine x'i otuz beş bulmuştum. otuz beşten üç çıkarttım. otuz iki dörde böldüm. otuz iki bölü dörtten sekiz oluyor. Yani siyah kısmı için şöyle yazalım. Siyah şu, okla gösteriyorum. Bu sekiz santimetreymiş. Kırmızı olan da on bir santimetreymiş. Kaç tane kırmızım var? bir, iki, üç tane kırmızım var. O zaman on bir çarpı üç artı bir, iki, üç, dört. O zaman sekizliklerden de dört tane var. O zaman otuz üç artı otuz ikiden kaç geliyor arkadaşlar burası? altmış beş geliyor. Süper bir soruydu gerçekten. Bence bunu da yıldızlayabiliriz diye düşünüyorum. Hemen hız geçmeden devam ediyorum. Neredeyiz arkadaşlar? En son kaçı çözdük? Atlamayalım. beşi çözmüşüz. altı aşağıda olacak. Hemen şuradan altıyı çözelim. Heh. Evet. Yorulduk ya. Vallahi yoruluyoruz arkadaşlar. Şöyle altın sorumuza bakalım. İnşaat firması her daire için on bir metrekarelik mutfak dolabı ve on metrekarelik vestiyer yaptıracaktır. Verilen teklife göre inşaat firmasının yaptıracağı tüm mutfak dolapları vestiyerler için ödemesi gereken toplam tutarda yüzde on sekiz K D V dahil iki yüz otuz altı bin T L'ymiş. Ee, ve bize şurada bir tabloyu da vermiş yukarıdakinin açıklaması. Bana diyor ki mutfak dolabı vest-, ve vestiyer yapmak isteyen inşaat firması kaç daire için yaptırmalıdır diyor. Ha, çok güzel. Şimdi arkadaşlar on bir metrekarelik, bunların hepsi metrekarelik fiyatlar ya. on bir metrekarelik için yazıyorum şuraya. on bir metrekare için on bir çarpı beş yüzden bu kadar olur değil mi? Çarpı. Artı bir de mutfak dolabı var on metrekarelik. O zaman bunu da on çarpı dört yüz elli dersem. Burası ne oldu arkadaşlar? elli beş yani beş bin beş yüz oldu. Burası da ne oldu arkadaşlar? dört bin beş yüz oldu. Yani burası ne oldu şu an totalde o zaman? on bin, on bin T L mi oldu? on bin T L'lik kısmı tamamladık. Burası önemli olan yorum ne biliyor musunuz burada? K D V hariç. Bakın ne diyor çünkü soruda? K D V hariç diyor değil mi? O zaman şimdi burada yüzde on sekizlik katma değer var ya. Biz yüzdelerde ne yapıyorduk? Mesela yüz x dersem yüzde on sekiz eklersem on sekiz x daha yüz on sekiz x. yüz on sekiz x bizim için neymiş? iki yüz otuz altı bin T L'ymiş. Şöyle iki yüz otuz altı bin T L'ymiş. Şurayı yüz on sekize bölersem. Burada sadece x kalır bölersem. Burada da yüz on sekize bölersem şunlar iki olsa ikiyi yazdım, yanına da üç sıfır ekledim. X dediğim ifade aslında iki bin T L'ymiş değil mi? Evet hocam. Peki buradan sonra ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi burada bakın arkadaşlar iki yüz otuz altı binlik kısmı tamamlamıştık ya. iki binliklerden yapacak olursak K D V hariç yüz x demiştik. O zaman yüz x'e, tamam, yüz x'e iki binden ne olur arkadaşlar? yüz x ile yüz ile iki bini çarparsam, çünkü K D V hariç kısmını yorumluyoruz şu an. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? Şöyle e, iki yüz bin oldu değil mi? Şurasını çizelim. Burası K D V hariç. Şurayı da turuncuyla çizelim. K D V hariç. Şimdi bu ikisi arasında K D V hariç yorumlarını yapmam lazım. on binliklerden, on binlik T L'lerden, tamam mı? T L'lerden benim yirmi bin, pardon iki yüz binlik işlem yapmam lazım. Peki buradan basit bir şekilde oran yaparsam kaç tane yapabilirim daireye? Arkadaşlar mutfak dolabı ve vestiyeri yirmi tane daireye mutfak ve vestiyer yapabilirim. Süper bir soruydu bence bu da. Altıncı soruyu da geride bırakıyoruz böylece. Gayet güzeldi bence. Evet. Şimdi geldik yedinci soruya. Kerem ve Ahmet bir mağazadan satış fiyatları aynı olan ürünlerden birer tane almıştır diyor. Birer tane alıyorlar. Tamam. Bu birer tane almadan sonra diyor ki Deniz ise bu mağazadan satış fiyatı Kerem ve Ahmet'in aldığı ürünlerden farklı olan bir e, ürün almıştır diyor. He, şimdi bir de Deniz var, o farklı bir şey alacak. Tamam. Kerem ve Ahmet'in bu ürünler için yapacakları ödemelerin planları da aşağıdaki tabloda gibi verilmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi şunu bilmemiz gerekiyor. Peşinat bizim ilk vermemiz gereken fiyat. O zaman ben yüz yirmiyi vermişim. Devamında taksitlere bölmüşüm. Bir tane taksitin kaç olduğunu bilmediğim için x diyorum o taksite. beş tane taksit olduğu için yüz yirmi artı beş x oluyor. Anlaştık mı burası? Tamam. Şimdi burada aynı şekilde mantığımızı yapalım. Bununkini de bilmediğim için yine x diyemezsin. Taksit fiyatları farklıdır. Burada seksen lira peşinat verirsen e, y taksiti olursa da altı y kadar oluyormuş. Tamam mı? Tamam. Şimdi buradan baktığımda e, arkadaşlar ne yapacağım şimdi devamda? Hemen siz de görüyorsunuz. Burada ufak bir yok etme metodumuzu kullanacağız gibi duruyor. yüz yirmi artı, tamam mı? yüz yirmi artı beş x eşittir seksen artı altı y'ymiş. Ben bunu çözmek istersem sekseni buraya yollarsam kırk eşittir altı y eksi beş x olmaz mı? Olur değil mi? Bak birinci bulduğum denklemim benim için buymuş. seksen pardon kırk eşittir altı y eksi beş x. Peki diğerini nasıl bulacağım arkadaşlar? Bana bir bilgi daha veriyor bak. Diyor ki Deniz'in aldığı ürünün fiyatı Kerem'in ödeyeceği bir taksit tutarından yirmi T L eksik diyor. Kerem'in bir taksit fiyatı ne kadardı? X'ti değil mi? O zaman x eksi yirmi. Aynı şekilde bu yine Deniz'in aldığı ürünle konuşuyoruz. Ahmet'in ödeyeceği taksit tutarı neydi? Y idi. on T L fazlaymış. Ha, buradan da yine bir denklem elde ediyorum. X eksi y eşittir otuz denklemini elde ediyorum. Şimdi şu iki denkleme bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Alt alta yazarsam bence daha net bir şekilde görürsünüz. Ee, ne yazalım? altı y eksi beş x, turuncular yazıyorum şu an. Eşittir kırkı buldum. Bir de neyi buldum? X eksi y eşittir otuzu buldum. Ben şimdi şuradan Şurayı beş ile çarparsam yok etmeyi kullanabilirim değil mi? beş x eksi beş y eşittir yüz elli oldu. Devamı da yukarıdakini aynı bırakıyorum. altı y eksi beş x eşittir kırk oldu. Ben buradan bak eksi beş x ile artı beş x birbirini ne yaptı? Götürdü. Burada da eksi beş y kaldı. O zaman taraf tarafa topluyorum. X'ler gitti. Burada ne oldu? Pardon, on bir olmaz. Eksi olacak çünkü şurası. Aynen öyle. Eksi. Buradan sadece y kalıyor. Buradan da taraf tarafa topladığımda yüz doksan oluyor. Bana yüz doksan zaten şıklarda yok ama direkt yüz doksanı bulup işaretleyelim. Deniz'in aldığı ürün fiyatını soruyor. Deniz'in aldığı ürün fiyatı ya buradan bulursunuz ya buradan. Biz y'yi bulduğumuz için yüz doksanın on fazlası demiş. Oradan da ne oluyor cevabımız? iki yüz oluyor. Süper bir soruydu bu da. Hemen devam edelim sekizinci sorumuzla. sekizinci soruda bizi ne bekliyor bakalım. Evet arkadaşlar, kırmızı ve mavi renklere boyanmış, ön yüzleri dikdörtgen şeklinde olan bahçe duvarının üzerine demir direkler dikilerek şekildeki gibi bir çit çekiliyormuş. Çitleri görüyorsunuz şekilde olduğu gibi. Uzunluğu yüz yirmi santimetre olan demir direk kırmızı duvar üzerine, uzunlukları birbirine eşit olan iki demir direk ise mavi duvar üzerine dik olarak yerleştirildiğinde elde edilen yapıların yükseklikleri eşitmiş. Süper. Mavi duvarın yüksekliği kırmızı duvarın yüksekliğinin ne kadarıymış arkadaşlar? beşte ikisi kadarmış. O zaman bak örnek veriyorum. Şuna ben beş x dersem, beş x şuradan göstereyim mi göremeyenler için hemen? beşte ikisi kadarsa beşler gider, direkt ne kalır? iki x kalır. O zaman burası da iki x mi oldu? Tamam, bunu kullandık. Mavi duvar üzerindeki bir demir direğinin uzunluğu, yani şurayı söylüyor. Buranın uzunluğu kırmızı duvarın uzunluğunun yüzde yirmi kadar fazlasıymış. Yine beş x ile işimiz var. yüzde yirmi nedir arkadaşlar? yirmi bölü yüzdür değil mi? O da bizim için bir bölü beş değil midir? Evet, bir bölü beşi nedir bunun o zaman? X'tir. Ama burası bir bölü beşi kadardır demiyor. bir bölü beşten yüzde yirmiden fazladır diyor. yüzde yirmi fazlası ne demek? Üstüne ekle demek. beş x'e x eklersem burası da altı x oldu mu? Oldu. Buranın tamamı sekiz x mi o zaman? Süper. Elde var sekiz x. Şurayı da biliyor muyum? yüz yirmi artı beş x değil mi? Tamam, denklemi kuracağız arkadaşlar. yüz yirmi artı beş x dediğim ifade sekiz x'e mi eşit? yüz yirmi dursun. Bu karşıya giderse üç x olur. X kırk olur. Bana neyi soruyor şimdi? Bu işte kullanılan demir direklerin uzunluklarını soruyor. Yani şu yüz yirmi artı şu ikisi. Arkadaşlar bu altı x miydi? X'i de kırk bulmuştum. O zaman iki yüz kırk doğru mu? O zaman şurası yüz yirmi birincisi. Artı iki tane iki yüz kırktan da dört yüz seksen, burası altı yüz. Hayda. Hocam şıklarda yok, yanlış çözdük. Ya yanlış falan çözmedik. altı yüz santimetre diyor. Senden ne istiyor? Metre istiyor. O zaman altı yüz santim altı metredir. Anlaştık mı? Süper bir soruydu açıkçası bu da. Beğendiğim sorular serisine devam ediyoruz. Gelelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu soruda bizi ne bekliyor? Güzel bir soru. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçe. Aşağıdaki gibi iki dikdörtgensel, şurada iki tane dikdörtgensel biber ve salatalık, bir tane de karesel diyor. L G S tarzıdır bu. İki dikdörtgensel. Çıkmış sorulara bakarsanız çoğu böyle verilir zaten. Bölgeye ayrılmıştır. Domates ekmek için ayrılan Domates ekmek deyince canım ekmek arası domates çekti bak şu an. Peynir, zeytin, domates, sandviç gibi şöyle çayla, of mükemmel gider değil mi? Neyse <laughs> devam edelim. Domates ekmek için ayrılan bölgenin alanı. Burası altı x çarpı altı x'ten otuz altı x kare değil mi? <coughs> Evet, pardon, boğazım kurudu. otuz altı x kare. Biber ekmek için ayrılan bölgenin üç bölü dördü diyor. Arkadaşlar dört olduğu için ben buraya örnek veriyorum dört a dedim, tamam mı? Biber ekmek için ayrılan bölgenin üç bölü dördü ise o zaman dört a'nın üç bölü dördü ne olur? dörtler giderse üç a olur değil mi? O zaman üç a bizim için otuz altı x kareymiş. Buradan elde ettim bunu. A ne olur o zaman? Direkt on iki x kare olur. Peki bana ne diyordu? dört a diyordu. O zaman dört a da onun dört katından kırk sekiz x kare olacak. E burası kareydi altı x. O zaman kırk sekiz x olması için burası sekiz x. E salatalığın burası on dört x. E buralar bulduk her şeyi. Bize neyi soruyor? E, ekili alanlardan birinin çevresinin uzunluğu altı yüz yetmiş iki olduğuna göre diyor, metre olduğuna göre tüm bahçenin çevresinin uzunluğu en az kaçtır? Arkadaşlar kritik bir yorum var bak. altı yüz yetmiş iki metre. üç tanesi de olabilir. Yani ben atıyorum mesela e, biberi şöyle biber diyeyim, tamam mı? Domates diyeyim. Salatalık diyeyim. Ben bunların çevrelerini biliyorum değil mi? sekiz, altı, on dört, iki katından yirmi sekiz x mesela biber. Buna baktığımda altı kere dört yirmi dört değil mi? Buradan da on dört, iki, on altı, otuz iki. Yani şimdi altı yüz yetmiş iki hangisine vereceğiz? Mesela yirmi sekize de bölünüyor, otuz ikiye de bölünüyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar neye bölündüğüne bakmaktan önce otuz ikiye alacağımızı bilmemiz gerekiyor. Çünkü ne kadar yüksek ses, e, çekersem ben bahçenin çevresi o kadar azalır değil mi? Çünkü x'im bu otuz iki katsayım arttıkça x'im düşecek. Ee, otuz iki x'im benim. altı yüz yetmiş iki ise arkadaşlar. Buradan x'im kaç olur? Buradan hemen bölelim. X diyelim şöyle. Ee, nerede bölelim? altı yüz yetmiş iki bölü otuz iki diyorum. iki defa var desen, altmış dört desen, otuz iki desen x yirmi bir oluyor. X yirmi bir oluyor. Bana diyor ki tüm çevreyi soruyor. Bunun on dörttü. Şurası sekizdi. on dört artı sekizin iki katından yirmi iki x değil mi? Yani burası çevresi kaç oldu? kırk dört x oldu. X'i de biliyorum. yirmi bir. kırk dörtte yirmi bir çarparsanız dokuz yüz yirmi dört gelecek. Süper bir soruydu. Şöyle biraz bekleyeceğim arkadaşlar siz bakarken dokuz yüz yirmi dört. Çünkü, e, boğazım kurudu. Videoyu da durdurmak istemiyorum. Siz bakarken hemen bir su içeceğim. Hemen. Yani gerçekten boğazım yandı arkadaşlar. Videoyu da devam ettirelim hiç kesmeden. Şeffaf bir şekilde devam edelim. Sizler için emek harcıyorum görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan onuncu sorumuz nerede? Aşağıda. Emek harcıyorum. Bu emeğim karşılığı olarak da lütfen abonelikleri esirgemeyelim. Sizleri seviyorum. Devam edelim.
Aşağıdaki kare şeklindeki bir hatıra jetonunun ön ve arka yüzü gösterilmiştir diyor. Ön yüzü burada, arka yüzü burada. Bu jetonun ön yüzü aralarında üç metre, milimetre genişliğindeki oyuklar bulunan dikdörtgen şeklindeki üç eş bölgeye. Şuralar eşmiş bak, şuralar şöyle eşmiş. Devamında da diyor ki burası da iki eş bölgeye. He, buralar da eşmiş. Şöyle kuyruklu bir şeyler çizdim eşit olduğunu görelim diye. Ee, devamında ne demiş arkadaşlar? Bakıyorum. Bu jetonun, tamam mı? Bu jetonun ön yüzünde bulunan dikdörtgen şeklindeki bölgelerden birinin alanı bir bölü üçü ya da üçte biri. Arka yüzünde bulunan dikdörtgen şeklindeki bölgelerden birinin alanı da beşte biri kadardır. Hatıra jetonunun bir kenar uzunluğu kaç milimetredir diyor. Santimetre şeklinde de sorabilirdi. Ama bize öyle, ne sormuş? Milimetre diye sormuş. Şimdi şuraları bir temizliyorum. Tekrardan yazalım. Arkadaşlar baktığımda bak şurası üç diyor ya. Paydadan her zaman yola çıkarım. O yüzden ben şuraya üç a demek istiyorum. O zaman şuraya da üç a dersem. Tamam, alan bunlar. Burası da üç a olsun. Bak bunu de beşte bire kadar demiş ya. Buraya da beş a diyorum. Paydaya göre hareket ederseniz işiniz kolaylaşır. Devamında ne yapacağım? Bak bunlara dedikten sonra. Şuraları ben ne biliyorum arkadaşlar? Bunların bir kere öncelikle kare olduğunu biliyorum. Şuralar üç, üç ise değil mi? Ben bu karenin bir kenarını x dersem. E burası da x olacak. O zaman şurası ne oldu arkadaşlar? X eksi altı. Şuralarda eşit bizim bak. bir, iki, üç. Şu önceki çözdüğümüz kırmızı siyah çubuk sorusuna çok benziyor. X eksi altı bölü üç oluyor. Doğru mu? X eksi altı bölü üç bak. Sadece şu üçlük alanı yapıyoruz şu an. Tamam mı? O zaman üç a dediğim ifade x çarpı x eksi altı bölü üç müymüş? Evet. O zaman buradan burayı üçe bölersem, hatta farklı renkle yapalım kafanız karışmasın. Sadece birincisiyle uğraşıyorum şu an. Burayı üçe böldüğümde üç. Burayı da üçe bölersem paydaya üç gelecek. O zaman şurayı da dağıtalım. X kare eksi altı x bölü dokuz eşittir a mıymış? Evet a'ymış. Bu elde var. Şimdi geldim buraya diğerinde. Burada da beş a'lık kısmım neymiş? Aynı mantıkla bak. X'ti burası da x olur. Zaten şurası x'ti de aynı. Burada x'ti. Burası x'se arkası da aynı şekilde x olur. X eksi üç bölü iki parçaya böldüğüm için iki diyeceğim o zaman. beş a'lık kısmım o zaman x çarpı x eksi üç bölü iki diyorum. Aynı mantıkla a'yı elde etmek istiyorum. beşe böldüm a kaldı. Burayı da beşe bölersem ne olur arkadaşlar? X kare eksi üç x bölü on eder a. Bak iki tane a var ve farklı cebirsel ifadeler. O zaman bunu çözmesi kaldı bize de. Şöyle yapalım. X kare eksi altı x bölü dokuz eşittir x kare eksi üç x bölü on. Burada içler dışlar yapabilir miyiz? Yaparız. O zaman on x kare eksi altmış x eşittir dokuz x kare eksi yirmi yedi x. Benzer terimleri benim bir araya toplamam gerekiyor. Doğru mu? Bak altını çizdiklerim benzer. Burada x'ler var, burada x'ler var. O zaman ben bunu karşıya yollayayım şöyle. Bunu da bu tarafa yollayayım. Benzer terimler kendi arasında toplanır çünkü. Burada ondan dokuzu çıkartırsam x kare kaldı. altmış da buraya yollarsam ne olur arkadaşlar?
Ee, yanlış yapmayalım. otuz üç oldu değil mi? otuz üç x oldu. Yani şuradaki x çarpı x ya burası gösterelim. Burası da otuz üç çarpı x. Şuradaki x de x giderse x'e ne kaldı geriye? X eşittir otuz üç kaldı ki zaten bana bir kenarının uzunluğunu soruyor. Bir kenarda x'ti. O yüzden ötürü x'imiz ne oluyor arkadaşlar? otuz üç oluyor. Hocam ben farklı bir yerden çözdüm ama yine x eşittir otuz üçü buldum. Zaten x eşittir otuz üçü bulduysan yüzde doksan doğru çözmüşsündür arkadaşım. O yüzden ötürü matematikte her zaman derim mantığı önemlidir. Gittiğin yol mantıklıysa ve senin de içine sindiyse, benimle mesela çözerken karşılaştır. Aynı işlemler, benzer işlemler yaptıysak otuz üçe ulaştıysan e, o çözüm yolu da doğrudur. Sadece tek bir yol yoktur. Birden fazla yol yok, var vardır. E, doğru tektir arkadaşlar. otuz üç doğru cevaptır ama doğruya giden yol birden fazladır. Bunu ben defalarca söylüyorum. Şimdi onuncu sorumuzu da çözdük arkadaşlar. Dediğim gibi yaklaşık kırk üç soru var. Bu kırk üç sorunun tamamını çözüm e, gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Sizler için emek veriyorum, emek harcıyorum arkadaşlar. yedi yüz kırk beş aboneydik. Ben özellikle takip ediyorum. Bakalım sekiz yüz abone doğru yola çıkacağız mı? Küçük küçük hedefler koyarak ilerliyoruz. Sizleri seviyorum. Yanlışlıkla sildim. Bak. Niye sildik bunu ya? Şöyle sekiz yüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bakalım sekiz yüze doğru gideceğiz mi? Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.